Sevgili sektör mensupları, Ev Tekstili Birlik Platformu Bursa buluşmasından merhabalar. Tarihler 9 Temmuz 2025 Çarşambayı gösterirken. Evet, TETSİAD seçimlerine ramak kala TETSİAD Başkan adayımız Sayın Ufuk Ocak Bursalıları bir araya getirmek üzere podyum davette bir yemek düzenledi. Değerli TETSİAD üyeleri ve değerli Bursalılar bu akşam burada olacaklar. Efendim, yanımızda şu anda TETSİAD'ın çok değerli aynı zamanda üyelerinden TECHSTOR'un Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdem Çizmecioğulları var. Biz istedik ki yemeğe başlamadan önce Erdem Bey'in bu konudaki görüşlerini alalım. Çünkü kendisi de TETSİAD Başkan Adayı Sayın Ufuk Ocak ile birlikte bir yola çıktı. Bu yolculuğu isterseniz Erdem Bey bize özetlesin. Efendim merhabalar.
Merhaba Emel Hanım, hoş geldiniz. Herkese de buradan tekrardan hoş geldin demek istiyorum. Biliyorsunuz yakın bir zamanda TETSİAD'ın seçimi var. Bunun da çalışmaları zaten uzun zamandır devam ediyor. Hem sahadaki arkadaşlarımız hem telefon trafiğimizle biz buna zaten başlamıştık. Aylardır, fuardan beri devam ediyorduk. Bugün de böyle bir büyük bir buluşma organize etmek istedik. Hem çevre illerden TETSİAD üyesi dostlarımız gelsin, projelerimizi anlatalım. Yeni dönemde neler yapacağımızı anlatalım diye. İşte Sayın yeni dönem başkan adayımız Ufuk Bey'le beraber bugün bir aslında hem tanışma hem proje toplantısı gibi bir toplantı planladık. Buna biz tekstilin kalbi diye adlandırdığımız Bursa'dan başlamak istedik. Bundan sonra İstanbul, Ankara gibi 6 tane daha bu şekilde planladığımız yemek organizasyonumuz var seçime kadar. Dediğim gibi Bursa'dan buna başladık. Biz de çiçeği burnunda bir Bursalı firma olarak biliyorsunuz biz yıllardır İstanbul'daydık, İstanbul merkezliydik. Geçtiğimiz ay biz de bütün fabrikamızı, bütün ekibimizi Bursa'ya taşıdık. İyi bir birliktelik yakaladık. Şu andaki tüm yönetim kuruluna aday olan arkadaşlarımızla beraber iyi bir birliktelik yakaladık. Çalışmalarımız devam ediyor. Son güne kadar devam edecek. Kazanmak için bu yola çıktık. Kazanmayacağımız bir yarışa girmek istemedik. Sağ olsun Ufuk Başkanımız bize her toplantıda güzel projelerden bahsediyor. Bizi dinliyor. Genç iş insanlarını, genç sanayicileri dinliyor. Buna çok önem veriyor. Bakalım hayırlısı olur inşallah. Ben de heyecanla Ufuk Bey'i sahnede bekliyorum. Projelerin birçoğunu biliyorum ama ben önden söylemek istemiyorum. Ufuk Bey'in ağzından çıksın. Hep beraber dinleyelim. Sektörümüzün adına iyi gelecek projelerden bahsettik. İyi şeyler planladık. Dediğim gibi 2-2,5 aydır zaten yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bugün de Bursa'da hava herhalde en sıcak zamanını yaşıyor. Telefonlar geliyor, işte yer neresi, saat neresi diye geliyor. Kalabalık bir sektörden arkadaşımızı, dostumuzu bekliyoruz. Sektör açısından hayırlı uğurlu olur diye ben şimdiden umut ediyorum. Umarım sektör kazanır. Tüm temennim o.
Sektörün daha da gelişmesi, daha da vizyoner bir sektör ortaya koymak adına bugün sanıyorum ki bu yemekte Ufuk Ocak'ın ve değerli yol arkadaşlarının projeleri konuşulacak. O değerli projeler hayata geçirilmek üzere TETSİAD üyelerine, sevgili Bursalı iş insanlarına sunulacak. Biz hakkınızda hayırlısını diliyoruz. İnşallah güzel günler sizleri bekliyor diyoruz. Bu yemekte sanırım bugün kalabalık da olacağız. Ben içeriden birkaç soru sordum içeriye. Bu yemek kaç kişiyle gerçekleştirilecek dedim. Bu yemek bayağı kalabalık olacak. Tahmin ettiğimizin de üzerinde kalabalık olacak. Sanırım tüm Bursalılar bugün buraya gelecekler.
Sadece Bursalı değil, Ankara'dan yine Sayın Başkanımızı destekleyen TETSİAD üyeleri, İstanbul'dan, Denizli'den, Sakarya'dan, yani aklınıza gelebilecek tüm ülkedeki TETSİAD üyeleri Ufuk Bey'in ağzından ne çıkacak diye heyecanla bekliyor. Dediğim gibi ben bazı şeyleri biliyorum ama Ufuk Bey'e kalsın, söylemek istemiyorum şimdi. Dediğim gibi inşallah sektörümüzün adına hayırlısı olacak bir seçim olacak. Hak edenin kazandığı bir seçim olsun ama benim gönlümden geçen sektörümün kazanması.
Adı üzerinde Ev Tekstili Birlik Platformu Bursa Buluşması. Herkese hayırlı olsun dileyelim ve efendim biz de karelerimize, röportajlarımıza devam edelim. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, değerli sektör mensupları, TECHSTOR Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdem Çizmecioğulları'nın bu konuda fikrini aldık. Kendisi Sayın Ufuk Ocak'ın ne de olsa yol arkadaşı. Efendim bizden ayrılmayın, takipte kalın. Perde satıcıları an be an sizlere güzel kareler yansıtacak.